Biliyorsunuz ekonomimiz şahlanıyor. Şahlandığı için de aa bakın ki bir tekstil firması daha meğer iflas etmiş. Evet, bakın iflas diyorum. Konkordato demiyorum. İflas. İflas eden şirketin ismi üç F, yani üç F ve bu şirket çok ünlü İspanyol bir giyim markası var. Inditex grubu ve bu Inditex grubunun altında da bilenler bilir, ilgisi olmayanlar tabii ki bilmeyebilir. Zara, Mango, Bershka, Stradivarius ve tabii bunların işte home mağazaları, ev tekstili üreten mağazaları mevcut. Bu Inditex grubuna, yani Zara en bilinen adıyla Zara'ya, Mango'ya ürün diken, üreten, onların modellerini Türkiye için üreten, diken tekstil firması. üç F, üç F firması iflas ettiğini açıkladı. Bakın konkordato değil, iflas. Ve bu kaçıncı iflas? Ve şahlanıyoruz ya biz. Ekonomi şahlanıyor biliyorsunuz. Enflasyon biraz yüksek ama o da düşecek. Biraz sabredelim. O da bir düşecek. Ama düşerken işte böyle arada bir şeyler oluyor. Böyle iflaslar oluyor. Üstüne üstlük bir de grev de oluyor. Bakın bir de grev paylaşayım sizinle. Bakın bu insancıklar, yani insancık derken tabii yanlış anlamayın lütfen. Fakat bu insanlar bir haftadır grevdeler Kocaeli'de ve bu insanların son üç aylık maaşları ödenmedi. Ve son üç aylık maaşları ödenmeden bir de üstüne içlerinde tazminatsız işten çıkarılanlar var. Tokat'ın organize sanayi bölgesinde kurulu Şık Makas, ismini de özellikle verelim. Şık Makas, C R S Denim. Denim nedir? Kottur. Kot fabrikası, kot üretimi yapıyorlar. Ee, işçilerin başlattığı direniş birinci haftasını geride bıraktı diyor. Direnişin sebebi size söylediğim gibi üç aylık maaşları verilmedi, tazminatları da verilmedi. Ve bu, bu sebeple işçiler greve gidince de patronları yaklaşık sekiz yüz kişiyi işten çıkardı. Bakın sekiz yüz kişi. Bu ekranda göremediğiniz sekiz yüz kişi işten çıkarıldı. Son üç aydır da maaşlarını alamamışlardı zaten. Niye? Ekonomi şahlanıyor. Enflasyon düştü düşecek. Bekleyin.